Taş. Evet, Roblox. Teşekkürler ablam demiş. Ecem abla ben seni çok çok teşekkürler Ecem Naz. Evet, İpek demiş tatil için Ayvalık'a gideceğiz. Çok mutluyum diyor. Emir, evet arada tatile gidiyorum ama şu an hayatta okullar var. Evet Emir. Mardin'deyim ben demiş Lolo. Emir Mardin'e selamlar. Evet Mardin'de güzel bir yer. Hmm, güzel yani. Tarihi yerleri var Mardin'in. Hmm. Rusya'ya gitmek istiyorum demiş. Evet. İpek. Rusya'da ne yapacaksın İpek? Emir ben de Mardin'de demiş. Hı hı. Evet Ecem. Abla sabah erkenden canlı yayın açar mısın? Ben o saatte okulda oluyorum diyor. Ah yavrum erkenden açamıyorum. Sen söylüyorsun da. Ben sabahleyin kalkıyorum zaten. Sonra namazımı kılıyorum. Video çekiyorum. Video var sabahleyin. Onun için canlı açamıyorum sabah. Video çektiğim için açamıyorum. Hı hı. Bugün 12 yerine 4'te uyuyabilirim diyor. Hı. Sabahlayabilirim kendime. Kahve yap. İpek okula gitmeyecek mi İpek? Ha, okula gitmiyor musun? Okul var. 4'e kadar oturacağım. Selamun aleyküm demiş Elmas. İsmimi okur musun? Tabii ki Elmas'cığım hoş geldin. Evet, kitap bağımlısı olmak kötü diyor. Hı hı. Evet, kitaplar da var diyor. Okul yok teyze, öyle mi? Allah Allah, yarın okullar iptal mi oldu? Nerede iptal oldu okullar? İpek sen nerede yaşıyordun? İstanbul muydu? İzmir miydi? Neresiydi? Ha, beyaz leke biliyor mu diyor. Tatil var. Allah Allah. Bak bak tatil varmış. Okul var, tatil yok diyor. Bak Emir diyor tatil yok. <laughs> İpek kendine tatil vermiş sanırım. Daim çünkü slime demiş.
Ecem Naz abla bir şey olmaz o da yeter diyor. Hmm. Evet, okul yok diyor. Hmm. O zaman senin yaşadığın yerde okul iptal oldu sanırım. Ben kendime tatil verdim. Ha bak dedim ya. Kendine tatil verdin diye dedim sana. Hmm. İpek bitiş çizgisi biliyor mu diyor. Ay bacağım ağrıdı ya. Korseyi çıkardım diye. Takacağım yerine. Oh. Vallahi korsesiz olmuyor. Oy. Ankara. Ha. Ha, Ankara mı?